Sevgili yengeçlere, ah canlarım benim, güzel yengeçler, sizi bir tek yengeç anlar. Çünkü ben de bir yengeç burcuyum. Bize hep duygusal duygusal diyorlar. Bizi böyle çok mazlum görüyorlar. Ama bizim bir kabuğumuz var, sert bir kabuk ve öncü bir burçuz ve akıllıyız. O yüzden bizi öyle hafife almasınlar diyorum. Sevgili yengeçler, 1 Ekim'de Ayın Pikak sabit yıldızıyla kavuşumu duygularını daha fazla göstermeye vesile. Sahnede olmaya çekileceksin. Bu senin için iyi. Başkaları için kötü olabilir ama bu senin için iyi. Ve Plüton'un Altar'la kavuşumu bu Ekim'de Kova burcunda. Dolayısıyla finansal konularla alakalı değişim ve dönüşümün arifesindesin. Ve alacak verecek, hani bir şeyleri bulamıyorsan bu konularda destek alacaksın. Aynı zamanda hafta sonu da eğitimle ilgili, seyahatlerle ilgili sürpriz bir tatil, sürpriz bir seyahatin olabilir. Bu da sana çok iyi gelecek. Krizlerden güçlenerek çıkan yegane burçlardan bir tanesisin. Acı öğretmen bu hafta seni daha bilge yapacak. Yani Satürn. Yani bir oğlağa dikkat et, sana bir şeyler söyleyebilir. Oğlak çalışanın olur, oğlak eşin olur, oğlak iş arkadaşın olur. Sana öyle bir şey söyleyecek ki sana yol açacak ve kendini o karanlığından tamamen aydınlığa çıkartacaksın. Dolayısıyla karamsarlığı bırakıyorsun, mantıklı düşünüyorsun ve bunu bilgeliğe göndereceksin, dönüştüreceksin.